Gençlikle ilgili özellikle televizyon veyahut da e, dizi izleme alışkanlıkları ile ilgili yapılan çalışmalar bize ne gösteriyor biliyor musun? Gençlerin aileleriyle birlikte dizi izlememe, e, dizleme, izlemek istememelerini görüyorsun.
Neden abi?
Yani bir ortak bir şey bulunamıyor çünkü izlediğimiz şeylerin içerisinde. Anlatabiliyor muyum? Yani ge- gencin odasına çekilip tek başına izlemek istediği şeyi ailesiyle birlikte izlenebilecek bir şey olarak görmediğini de anlıyoruz biz bunu buradan. Yani o da biliyor. Ya bu ailemle izleyemem ben bunu. Ailem zaten bunu izlediğim zaman bana karşı çıkacaktır. Ben de buradan bir alternatif olarak, ya çocuk izliyor çünkü. Yani gençlerimiz izliyor. Bunu bilinç oluşturacak şekilde kızmadan, kırmadan, dökmeden gençlerle birlikte, zaten bu diziler gençlerimizi e, tek başlarına geçirecek zamanlarını arttırarak ailenin içerisindeki sohbetten, muhabbetten koparıyor. Bunun da önüne geçmek için birlikte bir şeyler izlemek. Bu aynı zamanda nesiller arasındaki e, bağlantıyı da sağlayabilecek bir şeydir. Yani mesela benim ufaklık dedi ki bizim okulda dedi ya herkes dedi Wednesday'i izliyor. Herkes, çocuk izlemediği için garipsiyor, tamam mı? Yani
Ka- kaçıncı sınıftaydı abi? Çok dördüncü sınıf abi.
dördüncü sınıfta, ilkokul dörtte.
İlkokul dörtte ve
Tabii, tabii, tabii. Ya çocuk çok fena e, tabii tabii toplumsal dışlanmışlığı hissediyor.
kendini dışlanmış hissediyor.
Dört, yani dört, dördüncü sınıftayken. Bu çocuğa şimdi ben ne yapabilirim? Kızım yanlış yapıyorlar. İzlenmemesi gerekiyor. Bak burada ne yazıyor? Bir de yazmışlar artı yedi yazmış. E ben yediyi geçtim. Şimdi yediyi geçtiysem herkes de izliyorsa benden bunu niye mahrum bırakıyorsun? Bana bunu niye yasaklıyorsun? Bu sefer yasakçı baba figürü zihinde oluşacak. Dedim ki kızım gel bir bölüm izleyelim seninle. Beraber izleyelim ama. Yanıma gel oturalım izleyelim. Bir bölüm izledik. Bir bölüm içerisinde işte e, Wednesday'deki o dizideki sakıncalı halleri tartıştık. Buradaki şeyin e, canavarın kim olduğu üzerine falan filan konuştuk. Diziden de konuşuyoruz bu arada. Sadece çocuğa böyle didaktik yaklaş, yaklaşırsan kaçar hakikaten.
Di- di- didaktik değil. <laughs> Evet.
E, efendime söyleyeyim dahası buradaki meselelerin senin zihninde neler oluşturduğu. Ben mesela diziden, dizinin içerisinde burada ne hissettin gibi şeyler soruyorum. O cevaplıyor. E, ben de böyle hissettim kızım diyorum. Ben de bizi böyle e, ekrana bağlıyorlar zaten kızım gibilerinden. Hakikaten ikinci bölümü izleme ihtiyacı hissetmedi çocuk. Yani tamam baba dedi ya, anlaşıldı mesele. Ama gittiğinde mesela okula en azından e, arkadaş çevresine O yaşta olsa dahi arkadaşlar izlediğiniz dizi aslında çok da uygun değil diyebilecek noktaya geldi yani. Bu da bir alternatiftir. Yani e, odalarında sadece kendi başlarına eğitimcisi ekran olan bir e, konuma getirmemek lazım çocuğu.